Çekim 72. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Yüksel Sevim. İki tanesi açık mutfak, iki tanesi ise kapalı mutfak olarak tercih edilmiş. Burayı çok şık göstermiş diye düşünüyorum.
Doğalgazın bağlantısı da buraya gelmiş. Çevre yoluna bir 5-6 dakikalık mesafedeyiz.
Sinop'un nüfusuyla karşılaştırmak için bir sohbet yapmıştık.
Her şeyi Sinop'la endeksliyor bu. <laughs> Enginar zaten Urla'nın sembollerinden. Ama buralarda enginar falan <laughs> yetişmez tabii.
Hakeza bamya öyle. Evet.
Çekim 72. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Yüksel Sevim.
Epayıncı'dan hepinize tekrardan merhaba, sevgiler ve saygılar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün neredeyiz Yüksel?
Urla Kalabak'tayız. Çok güzel bir ev turu yapacağız birlikte.
Pekala, o zaman hemen başlayalım mı?
Bence hadi bu aile başlayalım.
Detayları hepsini gezerken anlatalım.
Bence içeride anlatırız.
Tamam, hadi bakalım. Evet, yaya girişimiz, bir otopark alanımız yok. Zaten mahallemiz sakin.
Evet.
Her yer otopark.
Evet.
<laughs> Şimdi burada benim bildiğim 4 tane yapımız var.
O caddemiz oldukça geniş zaten.
2 tane ikizimiz var.
İki tane ikizimiz var. Bunlardan iki tanesi açık mutfak.
Hı hı.
Diğer iki tanesi ise kapalı mutfak olarak tercih edilmiş.
Hı hı.
Alıcılarımız hangisini tercih ederse onları alabilirler tabii ki.
Tamam.
Burada arsamız yaklaşık olarak her villamız için 160-165 metrekare arsa payımız var.
Hı hı.
60-65 metrekare tabana oturan 3+1 bir villa gezeceğiz birlikte.
100 metrekareye kadar bir bahçemiz mi kalıyor o zaman kullanım alanı olarak?
Evet, evet.
Peyzaj bitmiş.
Peyzaj bitti.
Hı hı.
Ağaçlarımız dikildi, kenar bitkilerimiz yerleştirilmiş durumda.
Evet.
Doğal gazlı yerden ısıtmalı villamız ve toplamda 140-145 metrekare kullanım alanı olacak yine.
Minimal, güzel bir villa göreceğiz. Ben öyle tahmin ediyorum. Pekala. Zaten bir ön bir de yan bahçemiz var gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Bu gayet başarılı. Çok güzel. Yani bu alanlar son zamanlarda en çok aranan ve istenen. Eğer böyle müteahhitler yapmazsa zaten kişiler direkt kendi <laughs> yapıyorlar artık.
Evet. Aynı zamanda dış düzenlemelerde farklı farklı bir yapılar tercih edilmiş. Burada taş kiremit tuğlalarımız var.
Hı hı.
Burada ise ahşap görünüm olarak dizayn edilmiş.
Evet, dışarıda taş görüntüsü güzel olmuş. Uyumlu ve hoş tonlar seçilmiş bence de. Welcome. Evet. Hadi bakalım girelim. Çok titiz. Daha önce bir evinin turunu yapmıştık.
Evet, bundan yaklaşık olarak 800 metre ileride yine aynı müteahhitimiz ve mimarımızın planladığı bir villayı daha önce yeni gezmiştik. Burada her titizlikte, her türlü titizliği de zaten göreceksin Nilay.
Evet, evet, kesinlikle. Bence kapı renk tonuna ben çok beğendim. Yer zeminine de harika olmuş. Evet, yer zemin detayını gösterirsen evin içinde de devam edecek bu arada. Kapımızı açtığımızda.
Evet, zaten kapılarımız zaten tasarım kapı.
Evet. Aynen böyle giriş holümüzle dışarısı birebir aynı şeyden tondan gidiyor. Burada hemen spot aydınlatmalar var.
Evet. Evet.
Ahmet'i bu tarafa doğru alırsak hemen karşımızda çok güzel bir, evet, üç kapaklı.
Evet. Bir vestiyer alanı oluşturulmuş. Evet.
Güzel. Bu ton çok hoşuma gitti. Çok güzel görünüyor. Aynı zamanda burada aynalı, çekmeceli. Çok güzel. Bunlar da çok işe yarar şeyler kesinlikle.
Ve tavan aydınlatmaları da çok şık dizayn edilmiş.
Hı hı, evet. Şimdi hemen girdiğimizde bu katta salon mutfak göreceğiz herhalde.
Evet, salon mutfak bir WC alanımızı göreceğiz.
Evet.
Misafir WC alanımızı göreceğiz burada.
Peki. Önce hemen şuraya bir bakalım mı? Misafirlerin kullanması için merdiven altı dediğimiz kalan ışığı sanırım şu an henüz yok.
Evet.
Küçük bir WC alanı. Aynı yerdeki uygulama banyoda da devam etmiş.
Evet. Duvar kağıtları tercih edilmiş.
Evet. Pekala. Hemen buradan salona geçiyoruz. Açık mutfak.
Açık mutfak, yaklaşık olarak burası 40-45 metrekare civarında bir salon mutfak olarak tasarlanmış.
Evet.
Renkler gördüğün gibi çok hoş ve iddialı renkler seçilmiş ve bence burayı çok şık göstermiş diye düşünüyorum.
Yer zemini koyu. Çok güzel, çok hoş olmuş. Mutfakta iki renk uygulamaya gidilmiş. Hatta üçüncü renk de var. Güzel bir ada oluşturulmuş burada. Bir nevi, yarım bir ada diyelim buna.
Evet.
Hatta buranın oval gelişi falan hoş olmuş gerçekten.
Evet. Yani girintiler de yapmış, bir yemek masası olarak da rahatlıkla kullanılacak hale dönüştürülmüş.
Hı hı. Evet. Burada farklı bir renk tonuna gidilmiş. Bakır, böyle kiremit bakır gibi. Güzel olmuş bu renk tonunda.
Evet, çok canlandırmış, hareketlendirmiş sanki içeriği, değil mi?
Evet. Şimdi doğalgaz olduğundan bahsetmiştik. Herhalde yerden ısıtma var evde.
Tabii yerden ısıtmalı.
Hı hı.
Buradaki tavan aydınlatmalarımız da yine mutfak ve mutfak dolaplarımız da son derece uyumlu olmuş.
Aynen. Doğalgazın bağlantısı da buraya gelmiş. Ankastrelerimiz davlumbazımız. Burada 5-4 gözlü bir ocağımız var ve fırınımız var. Buzdolabı ve bulaşık makinesi alıcısının alacağı, tercih edeceği bir ürün olacak. Ve genelde çekmece şeklinde tasarlanmış.
Evet, stoper kapaklar kullanılmış ve oldukça da geniş bir depo, dolaplama alanı da buraya hazırlanmış buraya.
Yeterli. Evet, bayağı yeterli. Güzel, ben mutfağını çok beğendim. Güzel bir ton. Hoşuma gitti. Bu bayağı bir iddialı olmuş, değişik olmuş. <laughs>
Evet, ama mutfağa hareket katmış sanki.
Evet, yine tabii cam uygulamamız hemen lavabo alanının önünde mevcut. <laughs> Evet.
Çalışırken çok daha keyifli olacaktır mutlaka.
Yüksel, burası açık mutfak ama biz istersek bunu kapalı mutfak.
Evet. Biz kapalı mutfaklı alternatifimiz de var.
Şu anda onun görüntülerini görüyorsunuz.
Evet, istersen üst katta odalarımızda gezmeye devam edelim.
Tamam. Odaları gezmeye başlayalım. Evet. Ahşap merdivenlerden çıkmaya başladık. Yan taraflarda cam korkuluklar tercih edilmiş.
Evet, merdiven aydınlatması için geniş bir cam alan bırakılmış burada.
Yukarıda şimdi 3 tane oda var sanırım.
Evet, 3 tane oda göreceğiz.
Yani 3 artı 1 bir villa geziyoruz.
Evet, bunun biraz önce kapalı bölümde bir tane de giyinme odamız olacak.
Tamam. Şimdi burası ilk oda. Bu sokağa baktığımız, yani evimizin ön cephesi.
Evet, evimizin güney cephesi burası.
Odalarımızdan biri. Güney cephemiz, tamam.
Evet, elektrikli panjurlarımız takılı durumda.
<laughs> Evet. Şurada bir detay var.
Orası depolama alanı olarak değerlendirilmiş.
Çatı odamız.
Gördüğün gibi çatı oldukça yüksek tasarlanmış.
Evet.
Çok havadar, ferah bir oda burası.
Bir üst kat yapılmamış, iki katlı.
Evet.
Kapı rengi çok hoşuma gitti yalnız. Peki, koridor alanlarında da ahşap tercih edilmiş. Burası büyük bir odaya benziyor. Ebeveyn odası olduğunu düşünüyorum.
Evet, burası ebeveyn odamız.
Evet. Küçük bir balkonumuz var burada.
Evet, kendisine ait bir...
Çift cam, aydınlık. Burası da yine sokağa hakim bir odamız.
Evet. Evet, sokağa hakim, güneşe hakim bir bölgedeyiz.
Ebeveyn odası geniş. Zaten doğal olarak burada hemen bir ebeveyn banyomuz var.
Evet.
Evet, ebeveyn banyosunda hoş vitranın tercih edilmiş dolapta aynası. Yerden banyonun içine doğru Ahmet onun görüntüsünü verecektir. Çok güzel bütünlük sağlanmış ve içindeki kırçıllardan da duvar kağıdı oluşturulmuş. Yine bir bakır tonları bolca görüyoruz.
Evet, evimizin birçok yerine hakim gördüğün gibi ve duvar kağıtlarının uygulaması da çok şık göstermiş banyoyu.
Evet. Evet, duvar kağıtları şık gösteriyor değil mi? Villalarımızda ufak tefek bazı değişiklikler olduğundan bahsetmiştik. Diğer villamızda ebeveyn odasında giyinme odası var. Şu anda görüntülerinde izlemekte olduğunuz giyinme odası.
Yani burası da yaklaşık bir 14 metrekarelerde bir odadayız Nilay.
Bu arka cepheye bakan, hatta yan tarafa bakan odalarımızdan bir tanesi ve denizi gördüğümüz tek oda olabilir mi?
Evet.
Kısmen.
Evet, kısmen ön taraftaki bina olmasa harika bir deniz manzaramız olacakmış.
Kısmen. <laughs> Evet.
Ön taraftaki binamız şu anda 300 metre mesafedeyiz.
Evet, denize mesafemiz ne kadardı bizim şimdi burada?
Hemen Urla, Güzelbahçe İzmir yoluna, sahil yoluna 300 metre mesafedeyiz.
Evet.
Aynı zamanda bu bölgede küçük bir balıkçı barınağımız var. Eğer tekne kullanmayı, balık tutmayı seviyorsanız belki teknenizi orada bırakıp kullanma şansına da sahipsiniz.
Çevre yoluna bir 5-6 dakikalık mesafedeyiz. Çevre yolu önemli çünkü İzmir'e tüm ulaşımlarını hızlı bir şekilde ulaşmamızı sağlıyor Yüksel. Şimdi iki tane odamız içinde tabii burada bir genel banyo var. Ebeveyn banyosunun konseptine benziyor.
Sadece yani lavabo ve ayna, dolap bunlar aynı. Kullanmak yasakmış, öyle yazıyor. <laughs> Bence de çok iyi. Yani bunun yeni biten evlerde çok <laughs> yaşıyoruz. Çok güzel, tertemiz duruyor burada.
Söylemiştim Nilay, müteahhitimiz son derece titiz.
Kullanmak yasak.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Olduğu gibi 60'a 120 bu duş alanı içinde yer zemini komple seramik yapılmış ve ona uyumlu duvar kağıdıyla çok güzel bütünlenmiş. Banyodaki tonlar güzel.
Evet, şık.
Mutfakta, banyoda evet tonlar güzel. Evdeki renk uyumu güzel. Evet. Peki.
Odalarımız bitti.
İki katlı olması güzel. Üçüncü bir katımız yok. Yorucu değil.
Yok.
Sadece bir kat.
Zaten biliyorsun 3 triplex'e çıktığımızda in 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 çık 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 yorucu oluyor değil mi?
Evet. Evet. Yorucu oluyor. O zaman aşağı doğru inelim mi yavaş yavaş?
<laughs> Evet. Hayır.
Evet Yüksel. Bu arada Urla aşırı zaten biliyorsun çok tercih edilen bir bölge oldu.
Evet.
Oldukça nüfus yoğunluğumuz burada artıyor.
Ya ben 2012'li 13'lü yılları hatırlıyorum. Yaklaşık 50 binlerde onu da Sinop'un nüfusuyla karşılaştırmak için bir sohbet yapmıştık.
Her şeyi Sinop'la endeksliyor bu. <laughs>
Ne yapalım memleketimiz?
Urla'nın eskini adını soruyorum, Sinop'unkini söylüyor. <laughs> Şu anda 80 bin lira yaklaşan bir nüfusumuz var.
Ne?
Yaklaşık 2007'lerde 40 binin üzerindeydi. Urla kadar bir Urla daha geldi.
Evet, çok tercih edilen nezih bir semttir Urla biliyorsun.
<laughs> Aynen, aynen. Evet, bahçede peyzaj falan her şey bitmiş. Bunlar da çok güzel olmuş.
Nilay, sen biraz önce L şeklinde bir bahçeden bahsetmiştin ama bizim alt taraf, evet alt tarafta bir tane de bizim, evet arkada bir hobi bahçemiz var.
Hı hı. Evet. Ben şu an gözüm gördü, evet. Arkada da bir bahçemiz varmış. Hobi bahçesi.
Bu da sana sürpriz.
Aa, evet, burada ne yapıyor o zaman gelenler? Ne isterse ekiyor, biçiyor diyorsun.
Evet, bostan olarak kullanabilir.
Çok güzel. Domates, biber, patlıcan. Bir de Urla'nın nesi ünlü? Kabak çiçeği. Bilmeyenler için bakın harikadır, lezzetli. Enginar zaten Urla'nın sembollerinden. Ama buralarda enginar falan <laughs> yetişmez tabii.
Hakeza bamya öyle. Evet.
Evet, çok güzel. Bu da iyi bir, güzel bir, evet güzel.
Son derece kullanışlı, evet, bir seçenek olmuş.
Bu tarz şeyleri sevenler çok, yani bir şeyler ekmek biçmek isteyenler. Güzel olmuş hobi bahçesi olayı da gerçekten.
Evet. Evet.
Bu bölgenin de bence en güzel avantajlarından biri kolejlere, yani birçok okula çok yakınız. Tam Güzelbahçe ile Urla'nın arasında kaldığımız için, yani Urla aslında tabii ki Kalabak, iki tarafa da çok yakın.
Evet. Yani sosyal yaşam açısından da aynı şekilde Çeşmealtı, Urla ve Güzelbahçe'nin tam ortasındayız.
Evet. Evet, kesinlikle. Evet, ortamızdaki limon ağacını da almışız. Farkında değiliz. Aramıza da limon <laughs> ağacımız girmiş.
Evet, harika.
Bayağı da küçük ama kaç tane üstünde limon var. Çok güzel.
Evet.
<laughs> Pekala, kapanışa doğru geçelim o zaman yavaş yavaş. Yukarıdayken fark ettim. Yan evimizde terasımız farklı.
Evet. Evet, dedim ki ufak tefek iki binamız arasında ufak tefek farklarımız var zaten Nilay.
Mutlaka. Aynen. Zaten o farklılıkları Ahmet hepsini gösterecek.
Evet.
Ufak tefek farklılıklar tabii bunlar. Bunun böyle bir teras
Evet, böyle bir şansı da var. Evet.
Aynı şekilde içerideki malzemeden yapılmış.
Evet, peyzaj gayet güzel, başarılı bir peyzaj görüyorum ben burada.
Evet Yüksel, bu villalar satılık.
Evet.
Kaç adet villamız var?
Şu anda burada 4 tane villamız var.
4 tane. Hı hı. 2 tane ikiz var.
Evet, 2 tane ikizimiz var. Birisi açık mutfaklı, diğeri kapalı mutfak tercihlerimiz var.
Evet. Hı hı.
Alıcılarımıza şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Detaylar için Yüksel Sevim'i arıyorsunuz. Hepsi için. <laughs> Pekala, o zaman kapatıyorum. EPA İnci'den ben Nilay Cihan.
Ben Yüksel Sevim.
Yeniden görüşene kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Metrekareli'yi takip edip yorum yapıp beğenin. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.